Merhaba arkadaşlar, Minecraft hoş geldiniz. Benim adım Orçun, soyadım Sungurtekin. Size Minecraft çekeceğim. Domuz sistemi yaptım. Yani domuz sistemi derken domuz yuvası ve sistemi. Küçücük bir domuz sistemi. Ah, nereye kurduğumu unuttum ya. Heh, şurası. Ev gibi bir şey. Kulübe gibi bir şey arkadaşlar. Çıkmış mı lan orada?
Bir dakika arkadaşlar.
Gelen efendi olasın kuzum.
Efendim.
Ekmek aldınız mı?
Evet.
Tamam. Bak.
Çıkmamış.
Tekrardan dönüyoruz.
Hı.
Başkası da olabilir. Başkası da olabilir demiştim.
Ana! Dur şunu da atayım.
O iki tane geldi.
Oha, öldürdüm lan onun içinde. Lan! Lan özür.
Eti geldi sana.
Ya domuz bulmam lazım ya. Domuz sistemi mahvettim ha.
Ya sen de şeye girsene kreatif mod.
Heh.
Gelen.
Domuzlar.
Efendim.
Özgür burada pencerede mi?
Hayır. <coughs> Öbür yerde.
Tamam. Bu şeker alayım size de şey çikolata ya. Biraz da ona verin.
Gel.
Tamam mı?
Tamam.
Yemekten sonra gel. Şey de var ha.
Domuz sistemi.
Dondurmanız da var. Bana unutma bir lokma ver ha.
Tamam. Tamam.
Ha oğlum gelsene. Hı, gel. Havuç veriyorum ya. Şu akıllı bak. Bu domuz
Hangisi? Hangisi bakayım suratına baktırayım dur.
akılsız. Oğlum bir domuz niye havuca gelmiyor ya? Çok mu yedirttirdim nedir? Kalp çıkıyor da inek çıkmıyor. <laughs> Atasözü. <laughs> Kalp çıkıyor da inek çıkmıyor. Gel buraya gel. Gel. Kış, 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 kış. Lan niye orada duruyorsun? Ya oğlum bu vallahi domuz salak ya.
Başka bir şey yapsan da hep böyle sıkıcı sıkıcı oldu.
Oğlum gelsin. Yani domuz sistemi yapmak için açtım ha.
Arkadaşlar süremiz azalıyor. Biraz hızlı ol Orçun.
Tamam. Yanıyor diyor. Şuraya gidiyoruz lan. Aşk etmeye de bilirim yani. Sadece
Aşık etsene, çocukları olur.
çık oradan. Bak ya. Gel buraya.
Küstü sana.
Yok yok, elimden avucu çıkardım ya ondan. Bu küsmedi. Oh! Yaptım yaptım. Yaptım yaptım. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım?
Ya bu kadar mı yani? İçine soktum bir tek hayvanı.
Evet, domuz sistemi o. Hiç kreatif mod izlemedin mi?
Tamam, ne oldu şimdi? Ne yararı var yani?
Yarar. Domuz çekiyor ha.
Neyse arkadaşlar, az kaldı süremiz.
Bağırıyor ya.
Orçun hazırlandı demek için.
Ceren Ceren. Bağırıyor yani. O domuz çekiyor. Videoda izledim. Kreatif.
Ekmek yapsana sen.
Ekmeğimiz var. Aç
Ben sana yap diyorum. Var mı yok mu onu sormuyorum.
Su. İçinde kil olması gerek. Kil. Üf ya, kil yok içinde, böyle bir şey olur mu?
Orçun hızlı ol biraz.
Ne yapayım ya?
Hızlı ol.
Crafting şey. Tamam, ekmek yapayım. Ya domuz sisteminde nasıl bir şey söyleyeyim mi? Domuzu oraya sokuyorsun ya. Domuz da bağırıyor. Domuzları çekiyor. Domuzları da ben de öldürüyorum. Yani 2 günde 2000 tane domuz getirebiliyor yani. Ben de sınırsız domuz diyorum ona.
Şu delik ne lan?
Geçilmiyor ki oradan. Ben buraya şey yaptım. Demir. Diamond'dan ha.
Öf.
Diamond'dan yaptım. Ay diamond demişim işte, iron. Şekerimiz var yani. Kitaplarımız var. Kitabımı okumak ister misiniz? Alta yazın yani abonelik.
Bir dakika yakından çekim abicim. Aç onu, aç onu, yakından çekin. Kitabı göster.
Bugün kitap yaptım yazdım.
Yaz çabuk.
İkincisine bak. Köyleri seviyorum. Geceler ürkütücü oluyor.
Yazılar ters biliyorsunuz çünkü buradan çektiğimiz için. Orçun oku sen her kitabı nasıl yaptığını.
Her kitabı yani.
Hayır, onu demiyorum. Göster kitaplarını. Çünkü yazılar ters biliyorsun.
Bak bir bu var.
Oku canım.
Bir bu var. Bugün köye buldum ve sevinçliyim. Bir de bu var. Bugün kitap yaptım. Bir de bu var. Köylüleri seviyorum. Geceleri ürkütücü oluyor. Ve de şöyle bir inek sistemi yapacağım da yani inekler o kadar kolay bulunmuyor. Bir de ne yiyeceğini bilmiyorum. O yüzden köpek sistemi de yapabilir.
İnek ot diyor, ot, ot, ot yaz. Ot nasıl bir şey? Ha, ot değişik bir şekilde. Ben bir kere yapmıştım, ottu. Şey yap, tavuk yap. Tavuk sistemi.
He, o
Tavuk sistemi çok kolay.
ne yedirtiyor?
Tohum.
He. Evet. Elime ilk önce şey almalıyım, kum. Tabi kumdan ses çekiyor. Yankılanıyor yani kumlardan. Birik yapacağım. Birikten oluyor sadece arkadaşlar. Birik şey yani.
Elim acıdı artık ya.
<laughs> Ne yapalım ya? Crafting table'ın poposu var ya. <laughs> Arkadaşlar yani abone olun diye yapıyorum. Nerede bu ya? Crafting. Bak ne dedim? 2 tane domuz almışım işte. Laf yediniz mi? Bak domuz çekmiş bir sürü. Burada var mıydı hiç domuz? Yardım şeyi çekiyor. Tavuk bulmam lazım. Tavuk ismi.
Tavuk köyde çok var ya.
Hepsini de öldürmüştüm yani. Köye geldiğimde yani ilk önce chestlere saldır.
Merhaba arkadaşlar. Videomuz burada bitecek. Görüşmek üzere. Çünkü bayağı bir saat sürdü gerçekten.
Lan hayır hayır. <laughs> Şaka yaptık arkadaşlar.
İyi, tamam, bitmesin o zaman. Birkaç
Arkadaşlar ilk önce köye geldiğimde yani hangisine daldım siz bilin. Chestlere dalmadım yani sandıklara dalmadım. İlk önce tavuklara daldım çünkü çok açtım. Şuraya şöyle bloklu.
Orçun sandıklara daldığında daha çok yemek gelir.
Hayır ben öylesine dedim ya.
Çok açtım demedin mi?
Gerçek. Tamam işte.
Yani
Arkadaşlar şuraya gördüğünüz gibi dur ben biraz yakınlaştırayım. Biraz şu dağları göster diyecektim ama gitmiş. Evet, gördüğünüz şuradaki durun ben sana göstereyim elimle. Gördüğünüz şu biraz dönsene Orçun. O dön, dağ var orada. Heh, dağ şey, git biraz ileri ya.
o da mı?
İleri ileri, orası ileri mi? Arkana git, dön. Heh, tamam. Şuradaki gördüğünüz gibi bakın orada bir yer var. Orada daha çok tavuk oluyor Orçun. Oraya gidin, oraya tavsiye ediyorum.
O da değil ki ağaç şey. Gece olmaya başlıyor.
Dağ gibi bir şey işte. O zaman uyuyor Orçun. Ama arkadaşlar bir de şey oldu. Minecraft değişti. Mesela köylüleri çiftleştirme var. <laughs> Biraz komik ama var işte.
Köylüler sistemi de var. Köylüler konuşuyor ha canım. Bak bak yapıyor.
Evet. Evet. Bla bla bla. Neyse onlar.
Öyle yapmıyor. Böyle. Ben bir tane videoda izledim. Bu şey domuz sesi çıkartıyor.
He işte biliyorum.
Hani vuruyorsun ya.
Evet evet. Evet evet biliyorum. Ben de onu izlemiştim.
Crafting table. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum.
Orçun o kadar çok tıklamışsın.
<laughs> Bunu göstermek istiyorum.
Konuşma.
Abone olmak. Yanıyorum. Ben Türkçe yapıyorum, yaşayabiliyorum. Ben yaşayayım bir yanıyorum, diyorum, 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 diyorum.
Orçun az kaldı. 12 olduğunda kapatacağım. Bir dakikan var.
Ya bir dakikada nasıl tavuk sistemi yapayım ya?
Yaparsın.
Kulübe yapacağım, içine de tavuk ya.
Çünkü daha çok. Sana daha çok var. Hadi yapıver.
Allah'ım. Ha, evet, evet. Bu server'ı kapatacağım arkadaşlar. Dur bekle. Ne? Herobrine Orçun'a tıklayacağım.
Hadi Orçun oyna.
Bekle. Şimdi şurada tavuklarım vardı. Yani o tavuklarım vardı. Aklıma geldi. Şurada. Baksana tavuk sesleri geliyor. Oh.
Evet, daha önceden çekmiştik hatırlarsanız. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Orçun yiyeceklerini göster. Çiftleştiler işte arkadaşlar. Evet, bir çocukları oldu Orçun. Küçüğe tıkla. Evet, bir çocukları oldu. Ha ne çabuk oldu ya.
<laughs> Nasıl geçiyor?
Ya bir dur, bir göstersene çocuklarını, hiç görmediler.
Evet arkadaşlar, bu
Bak şuradaki küçük, evet çocukları oldu.
tavuk çıksınlar zaten, tavuk sistemi yapmayacağım mı?
Lan çıkıyor lan. Tamam da kalsınlar sistemini yapana kadar.
Ha evet.
Çok güzel oldu. Sokarsın geri içeri.
Çok geri zekalılar. Çukula diyorum, onlar da atlıyor. Böyle bir beyinsizlik var mı ya? Hiç görülmedi ha böyle bir beyinsizlik. Yani oraya öyle bir yuva yaptım arkadaşlar. Hep oraya girerler.
Daha yeni yaptım be. Neyse ben burada artık videoyu bitirmek zorundayım çünkü 13 olmuş. Bitmesine çok az kaldı. Hadi Orçun. Orçun.
Görüşürüz taşaklarım.
Görüşmek.